Arkadaşlar tekrar merhaba. Ben <laughs> öbür videoyu bitirdim. Yenisine başladım. Şimdi bugün size bir sürü şey çektim. Ee, şimdi de yemek yapıyorum. İzmir köfte yapacağım. Köfteleri kızarttım. Burada da şimdi Nilhan'a buzluğa atacağım köfteler var. Hazır olsun diye. Diğerlerini yaptım çünkü. Bugün çamaşırları yıkadım. Leke çıkarıcı dökmüştüm. Siz de zaten videoda göreceksiniz. Daha onları çıkarıp lekeleri çıkmış mı diye bakamadım. Şimdi hemen Nilhan'ın köftelerini de hazırlayayım ki işim kolaylaşsın. Bu arada güya rondodan çektim. Soğanlar kocaman kalmış. Şimdi ocağa süt de koydum. Onlar kaynıyor. Nilhan'a yoğurt yapacağım. Diğer videoyu da yer yok deyip duruyor. Nasıl yükleyeceğim bilmiyorum. Yarım saatlik video olmuş. Yer bulamıyorum. Pis ellerimle elledim orayı da. İşimizin adı ne? Şimdi Hakan da süt döktü <laughs> yere. Onu da silmem lazım yoksa leş gibi kokar. Yani köfteler de biraz değişik oldu. Kokusu güzel geliyor ama soğanı bir daha blenderdan geçirmeyeceğim diyorum. Gene blenderdan geçiriyorum. Unutmuşum gene. Bu kadar büyük yaptığımı. Evet, köftelerim hazır. Bunları şimdi buzluğa koyacağım. Evet arkadaşlar, ben patateslerimi kızartmıştım. Köftelerimi de kızarttım. Aa, bunu unuttum gene. Neyse, bunları unuttum. Şimdi bunları da koyacağım. Sıcak bunlar değiller. Şöyle dizeyim.
Hmm, mis gibi koktu köfte. Evet, şimdi biberlerimi de koyayım şöyle. Bunları yıkamıştım. Zaten piştiği için çok fazla durmayacak. O yüzden biberler de kurumaz diye düşünüyorum. Biber yemeği gibi oldu biraz. Şöyle domatesleri de arasına koyalım. Aşkım fırını ayarlar mısın?
yüz yetmiş santigrat derece mi?
Evet öyle olsun.
kırk dakika ayarladım. Önce ya da er...
kırk dakika değil, çok fazla kırk pişmiş yemeği.
yirmi mi?
Aha, yirmi anca şey olur.
Çift yönlüye.
Aha, çift yönlü. Ay döküldü. Şimdi salça. Biraz da salçasına yağ ile tuz ekledim.
Ne?
Nilhancığım lütfen anneciğim. Biraz daha su ekleyeyim.
Kontrolleri sen yaparsın aşkım. O ocağı fırın.
Tamam.
Ben şunu o da fırlamaya başladı.
Nilhan acıkmış mı? Annesi Nilhan'a ne yapıyor?
Bak bu önemli.
Evet arkadaşlarım. Kızım dur. Evet. Çok sulu sevmiyorum.
Gel.
Bu bu şekilde fırında pişsin. Evet, yemeğim hazır. Şöyle yakından da çekeyim size. Bence mis gibi görünüyor. Hmm. Bu arada çay bardaklarımı yerleştirdim buraya. Aslında burada başka bardaklar vardı. Onları nereye koyacağım hiç bilmiyorum. Bakalım. Şu üst taraf çay bardakları içinde. Bunlara da yer bulurum. Bu arada Hakan kankam ne yapmış? Sütü taşırmış. Reyhan'a iş çıkmış. <laughs> Neyse. Evet, sütlerimiz kaynarken ben pilav yapacağım yalnız, onu nerede yapayım? Boğulma. Gel buraya.
Bence bunları bir arka ocağa alalım şunu. Şuraya. Leş gibi koksun altları, iyice rezil olsun. Evet, sütlerimiz kaynarken ben de pilavın suyunu süzeyim.
Bu temiz.
Bu da bir on beş yirmi dakikadır bekliyor. Şu şekilde göstereyim size de. Ay arkadaşlar, ocak için kusuruma bakmayın. Ben şimdi şey ayarladım. Tereyağımı, arpa şehriyemi. Sıvı yağ ekleyeceğim azıcık da. Ben bulyonu önceden koyuyorum. Ezdiriyorum. Diğer türlü bütün bütün kalıyor, ağza geliyor, hoş olmuyor. Herhalde yeter. Pilavı bugün bir buçuk bardaktan yaptım. Umarım yarına da yeter. Çünkü her gün yemek yapmaktan hoşlanmıyorum. Şimdi bu arada ben bulyonlarımı böyle kutuda saklıyorum. Kapaklı. Bu şekilde. Bulyonumu da koyayım. Bu arada pilavı güzel oluyor. Ne lapa ne de sert. Tam ayarında yapıyorum. Pilavı ne kadar çok kavurursanız, yani daha doğrusu pirincini, o kadar çok güzel oluyor. Bu arada Nilhan canı ciğeri yetti. Nilhan'la uğraşırken sütü de taşırmışız. Mis gibi tereyağı kokuları da gelmeye başladı. Yalnız bu bulyon çok sertmiş. <laughs> Dedi ki iyi ki eriyor. Erimedi. Neyse.
Arkadaşlar pilavım kavruldu yeterince. Şöyle tıkır tıkır, yani tıkır tıkır demeyeyim de biraz sert bir şekilde kaşıkta hissediyorsanız olmuştur demektir. Şu an benim için tam ideal. Ben göz kararı sıcak su ekliyorum. Çünkü ölçüyü artık yapa yapa öğreniyorum. Öğrendim. Öğreniyorum <laughs> neyse. Öğrendim. Biraz daha koyarsam lapa olmaz. Tam kıvamında olur. Evet. Bu da tamam. Kapağını kapatayım. Altını da kısmıştım. Pilavım pişe dursun. Hatta ocağı yirmi dakikaya ayarlayayım. Ne olur ne olmaz diye. Ocağımı da ayarladım. yirmi dakikaya. yirmi dakikaya kalmaz hemen olur da. Şimdi ben de sofrayı hazırlamaya geçeyim. Yemekten de mis gibi kokular gelmeye başlamış. Bu da pişiyor. Onu da koydum fırına. Bitti ama bir on dakika daha istiyor galiba. Bir on dakika daha dursun. Dün körüm mutfağımı topladım. Bu da yemeğimin son hali. Şöyle çekeyim de heh, net görünsün. Fırınım biraz çok fazla, ateşi fazla diyeyim daha doğrusu. Hemen böyle üstlerini karartıyor. Ayarını çok iyi bilmek lazım. En azından yanmadan almışım. Pilavımın altını kapattım. Şu şekilde. Oo. O da birazdan demlenir. Kendini toplar. Sütlerim de kaynadı. Evet, şimdi biz akşam yemeği yiyeceğiz. Sonrasında gene sizinle görüşürüz.